Emekliye 2 ay sonra neler olacak? 2 ay sonra emekli nasıl bir zamma kavuşacak? Hepsi ortaya çıkıyor. Açıklanan son enflasyon rakamları ve bunun yanında Sayın Bakan'ın ifade ettiği %40'a dayanan bir zam açıklaması, öngörülen zam açıklaması, bir de bunun yanına ara zam veya seçim öncesi yapılacak bir artış, ek artışla nasıl formüle ederler, nasıl bunun planını yaparlar? Tabii ki Çalışma Bakanlığı ve Personel Başkanlığı, bunun yanında tabii ki Maliye Bakanlığı arasında bir çalışma trafiği var. Şimdi 15 milyon emeklinin 2 ay sonra alacağı maaşta herkes geçenki yayında belirttiğim gibi 11 bin lira gibi bir tutarda taban maaşta örtüşüyor. Ama bu maaşın asgari ücretinde güncellenecek olması nedeniyle tabanda kalması olasılığına ve seçim öncesi gelebilecek eleştirilerin önünü almak için 15 milyon emeklide 7 milyon veya 8 milyonu bulan emeklilerin taban maaşlarının 15.000 TL ekseninde bir rakama sabitlenmesi gündemde. Şöyle ki, emekli maaşı 11.000 olduğunda aradaki makas 4.000 TL'lik bir tutar. Bu tutarı da ara zam veya başka bir şekilde yüzdelik zammı arttırarak formülize ettiklerinde taban maaşla ilgili bu yoğun eleştirilerinde öne alınmış olacak. Bir taraftan diğer daha yüksek maaş alanlar biz ne olacağız, taban maaş bize mi eşitlenecek demesin. Onlar da 15 milyon bulan taban emekli aylığının ekseninde aldığı maaş düzeyinde aşamalı bir zamma kavuşacak. Böylelikle 15 milyon emeklide çok büyük bir desteği alan hükümetin özellikle piyasadaki oluşan bahar havası ani bir enflasyon artışını birkaç ay sonra törpülemeye ve yavaşlatmaya başlayacak. Hiçbir ekonomist şunu diyemez ki, sahadaki işleyen üretim ve tüketim döngüsünün sağlıklı işlediği, işçilik istihdamı arttırdığı ve esnafın yüzünün güldüğü bir ortamda fazla maaşla ani bir enflasyon artışının, o enflasyon ateşinin sağlıklı bir şekilde iş gücünün güçlü bir şekilde piyasaya koşumu ile birlikte artan KDV artışının ülke hazinesine akışını da hesaba katarsak bu durum pozitif bir hal alacak.
Tek bir neden değil enflasyon artışında para basımı veya emekliye bir rakam artışı. Kısa vadede böyle merhem çözümler oldukça önemli. Emekçiyi sevindirmeyen hiçbir ülkenin geliştiğini, uygarlık seviyesini yakalayamadığını görmekteyiz. Bunun çözümünü insanımızı kazanmak ve emekçimize hak ettiği maaşı ve tutarları ödemekten geçtiğini biliyoruz. Bu yüzden 3600 ek gösterge, EYT ve birçok sosyal reformun emekli maaşı konusunda da bir düzenlemeyle bu sorunun toptan çözümü, yani emekli maaşları ne olacak feryadının en azından 15 bin lira tutarla, en düşük 15 bin lira tutarla 15 milyon emekliye büyük bir sevinç getirecek. Bu tabii ki çok önemli. Özellikle bu hepimiz için çok önemli. Bu yüzden değerli emekliler, 15 milyon emekliye 2 ay sonra 15.000 TL sürprizi. Bu tabii ki çok önemli ve tabii ki güzel bir durum oluşturacak. Bir dahaki yayında yepyeni konu ve gündemlerle yine karşınızda olacağım. Görüşmek üzere.